Evet arkadaşlar, içeriye giremedik maalesef. Ee, bayağı bir kuyruk. Şöyle şuraları çekeyim. Buralar e, arkadaşlar, sevgili takipçilerim, on dört tane takipçim. Ee, <laughs> demeye birazcık şey eriniyorum ama on dört kişiyiz yani. Ee, bu arada lütfen kanalıma abone olur musunuz? Abone olanlar da çıkıyorlar. Neden çıkıyorlar bilmiyorum ama e, güzel şeyler çekip emek verip e, izlettirdiğimi düşünüyorum ama e, on beş kişiydi, on dörde düşmüş. Bunun için üzüldüm. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Ee, rica ediyorum, abone olun. Yorum yapın bana. dört kişi beğenmiş attığım şeyi, videoyu. Demek ki beğenmiyorsunuz attıklarımı. Lütfen rica ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Yorum yapmayı unutmayın bana. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Rica ediyorum. Destek olun bana. Ee, sizin için böyle çekiyorum, uğraşıyorum. <clears throat> Bakın burası da e, bir huzur evi. Burada öğretmenler e, kalıyor. Emekli öğretmenlerin huzur evi burası. E, içleri çok güzel. E, tek kişilik odaları var. E, kalabalık kalınan odaları da var ama tek kişilik, tek başına kalabileceğiniz odaları da var. Çok güzel. E, böyle ormanın içinde harika bir yer. Yeşillik. Her taraf yemyeşil. Ağaç, çam ağaçları. Burası daha yukarıya da gidiyor. Ee, buraları hep koşu alanları, sporcular gelip koşu yapıyor. Yürüyüş yapan insanlar, yukarıları piknik alanları. Arkadaşlar biz eskiden e, burada otururduk. Yani buraya yakın şu karşıki binalarda otururduk. E, benim iki tane kızımın çocukluğu buralarda geçti. Bu ormanda, ağaçların tepelerinde çok güzel yerlerde geçti.
Buradan da gidilmiyor mu kızım?
Onun için buranın e, ayrı bir yeri vardır bizde. Özleriz, böyle geliriz ara ara.
Evet arkadaşlar, burası da huzur evinin arka tarafı. Şöyle e, geniş bir alan. Şimdilik bu kadar olsun. Bu videomuz birazcık uzun oldu galiba. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. E, lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız lütfen yazın. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim çok şükür. Bugün sizlerle beraber Validebağ Korusu'na geldik. Burası çok güzel bir yer. Yürüyüş alanları var. Hafta içi hafta dışı hiç fark etmiyor. Burası aşırı derecede kalabalık oluyor. Size böyle gezdirmek istedim buraları. Burada bir tane kafemiz var. Herkes gelip oturup burada çayını kahvesini içebiliyor. Güneş olduğu için arkadaşlar yansıma yapabiliyor. Onun için kusura bakmayın ne olur. Arkadan geliyor güneş. Bakın burada böyle insanlar oturup hem sohbet hem çay kahve ne istiyorlarsa yiyip içebiliyorlar. Böyle alabildiğince orman. Çok güzel. Bakın burada kütük de sıcaktan bunalmış. Pisicik var burada. Hiç keyfini de bozmuyor. Pis, pis. Çok tatlısın sen. Hiç istifini de bozmuyor. Pozlara bak.
Burada bir tane tenis kortu var. Burada isteyen girip öğretmenle beraber belli bir ücret karşılığında tenis oynayabiliyor. Hocadan ders alabiliyor. Burası böyle bir alan. Burada eğlenceler falan yapılabiliyor galiba işte. Nişanlı, sünnet düğünüydü. Açık alanda işte doğum günüydü falan yapılabiliyor herhalde. Bugün hava yine çok sıcak. Bayağı güneş var. Siz de fark ediyorsunuzdur. Ağaçlar serinlik yapıyor. Çok güzel. Burada da çay bahçeleri, yemek yeme alanları var. Şu önümüzde gördüğümüz büyük bina Adile Sultan Kasrı. Ee, yani İstanbul'da oturanlar bunu tabii ki gayet iyi biliyorlardır ama e, İstanbul dışı ya da yurt dışından beni izleyenler varsa <clears throat> bu binayı birazdan size göstereceğim. Sürpriz. Bakın, bu bina eskiden daha değişikti. E, burası e, kreşti. E, hatırladığım kadarıyla yıllar öncesinde. Şimdi Valide Otel'e dönüştürmüşler. Ormanın içinde çok güzel, harika bir otel. Temiz hava, bol yeşillik. Kapısı da buradan güzeldir. Evet arkadaşlar, işte Adile Sultan Kasrı ihtişamıyla böyle heybetli bir şekilde çok güzel. Burada e, düğünler çok yapılıyor.
Önü çok açık, alabildiğince geniş. Burada akşamları yemek yeniyor. Burada yiyebiliyorsunuz. Yemek veriliyor yani akşamları. Ben bildiğim kadarıyla. Orada bir büfemiz var. O büfeden her istediğinizi alabiliyorsunuz. Ee, şöyle büyüteyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama <clears throat> güneş vurduğu için ben bir şey, hiçbir şey göremiyorum şu anda. <clears throat> Öyle insanlar oturuyorlar. Biz de birçok defa gelip oturmuşuzdur. Bakın büfe. Öyle her şey var. Ee, Hababam Kafe diye. Bakın bu sürprizimin bir diğer parçası. <clears throat> Oh, insanlar böyle keyifli keyifli, serin bir şekilde tabii şeylerin altında. Burada akşama düğün var galiba. Bakın sandalyeler süslenmiş. Ee, şöyle güzel güzel süslemişler. Gelin gibi olmuş masalar. Akşama gelmek lazım aslında buraya. Burada yaz boyunca çok düğünler oluyor. Eskiden çok konserler olurdu. Evet. Şimdi size göstereyim şöyle. Heybetini görün. Adile Sultan Kasrı. Şöyle. Umarım güzel çekebiliyorumdur. Ben hiçbir şey görmüyorum şu anda. <clears throat> Evet. Atatürk'ün, canım Atatürk'ün. Ne demiş burada? Toplumların uyarladığı dünya liderlik çünkü. Evet. Doğru demiş. Çıkalım bakalım. İçeriye girelim.
Dilek, beni tek çeksene şurada geçerken.
Evet, kapıdan içeriye girelim. Atatürk'ümüzün. Şöyle girişi, içi çok güzel.
Şöyle büyük, geniş. Ee, buralarda hep masalar olurdu. Yemek masaları olurdu. Hatırladığım kadarıyla bayağı zaman oldu gelmeyeli buraya. Şöyle geniş bir alanı var. Burada yemek masaları var şu anda. Toplantılar yapılıyor galiba. Yemekler yenilebiliyor. Evet arkadaşlar, bu kalabalık. Ee, niçin burada? Ben size anlatayım. Ee, tabii aşırı kalabalık şu anda. Dışarıya çıkalım. Daha sonra umarım boşalır. Gelip size orayı gösteririm. Şimdi içeride ne vardı onu ben size anlatayım. Şöyle arkayı gezelim, geçelim. Buralar eskiden çok az böyle taş döşenmişti. Burada birçok ağaç vardı ve yeşillik vardı. Buralar sonradan çok restore edildi. Bakın orada da çay bahçemiz var. Yine az önceki gördüğümüz gibi e, büfelerimiz var. İsteyen istediği gibi alıp yiyip içebiliyor. Evet, burada da bir gelinimiz var. Demiştim size, burada çok düğünler yapılıyor. Ve burada adım başı düğün, e, gelin ve damat görebilirsiniz. Bakın. Evet. Şimdi size anlatacağım. Buralar belki tanıdık gelebilir size.
Böyle poz vermiş, fotoğrafçı fark etmemiş. Kız seçerken fark etmemiş. Üç dört gün sonra albümünde fark ediyor. Düşünsene.
Evet. Az önce giremediğimiz oda arkadaşlar. Şuradan dışarıdan çekmeye çalışayım size. Ee, burası Hababam sınıfı. Ee, girip içeriden göstermek istemiştim size. Hababam sınıfı e, filmlerini, serisini bilmeyen yoktur, izlemeyen yoktur. <clears throat> Arkadaşlar, ay burada da bir tane gelinimiz var. Her yer gelin dolu. <laughs> O öbür tarafta da bir tane gelinimiz var. Maşallah bugün gelin doldu burası. Bakın. Ee, burası yine Hababam sınıfının içerisi dolu. Ee, giremediğimiz sınıf burası. Arkadaşlar, e, Hababam sınıfında Öğrencilerin bu bahçede, e, burada e, oynadıklarında ya da toplandıklarında e, Münir Özkul'un, yani Mahmut Hoca'nın öğrencilere e, sert bir biçimde baktığı pencerelerden bir tanesi. Şöyle e, şu merdivenler, bakın bu merdivenlerde e, birçok defa filmde görmüşsünüzdür. E, Mahmut Hoca'nın ve öğretmenin e, öğrencilere buradan baktığı ve birçok e, birçok demeyeyim de birkaç tane e, filmde öğrencilerin merdivenden aşağı inerken şu merdivenlerden gördüğümüz sahneleri vardır hatırlayanlar. Tabii gelinlerden çekemiyoruz. Bugün gelinler var burada. Ee, şöyle şurayı görelim, şu kapıyı görelim. İşte bu kapı, o kapı. Şurada merdivenler hatırlarsanız.
Dik alalım ondan sonra biraz dışarı çıkalım.
Şu merdivenler hatırlarsanız e, Hababam sınıfından bir arkadaşı askere uğurluyorlardı. Merdivenler, o merdivenler. Evet. Şöyle çekmeye çalıştım size ama tabii bugün gelin çok olduğu için şöyle binanın dışını çekelim. Ee,